Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tammen ala seyyidina Muhammedin illezi tenhallu bil ukad ve tenfericu bil kurabu ve tuqda bil havaic ve tunalu bil ragaib ve husnul havatimi ve yistasqal gamamu bi vechihil kerim ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. İnşallah akşamki sohbetimiz hikmetli ve tılsımlı dualar hakkında olacaktır. Ve bu hikmetli tılsımlı duaların sadece bir tanesini beyan edeceğiz. İnşallah hepimiz için yeterli olacaktır. Hikmetli ve tılsımlı duaların esrarı hakkında bahsedeceğimiz dua Şahmeran duası olarak geçiyor. Şahmeran duası Cenab-ı Hakk'ın nazarında makul olan dualardan biri olma özelliğine sahiptir. Duanın içerisinde Allah'ın isimleri bulunduğundan tüm dilekler için okunabilmektedir. Şahmeran duasının etkisi oldukça çabuk olmaktadır. Dua okunurken mutlaka abdestli olmaya gayret edelim. Duayı okumaya hamdele, besmele ve de salvele, yani hamd, Bismillahirrahmanirrahim ve salatu selam ile başlamak gerekir. Dileğin daha çabuk olması için oldukça yardımcı bir duadır. Kısmetin açmak ve bulmak isteyenler, işe girmek isteyenler, psikolojik sıkıntıları olanlar, kısaca her türlü sorunu olanlar Şahmeran duasını okumalıdır. Şahmeran duası en az okunma şekli ile yalnızca yedi gün okunsa dahi tüm dertlere çare olmaktadır. Duanın içerisinde kelime-i tevhid ve esma-i ilahilerin bulunduğunda okuma şekillerin eğer bu şekilde uyulursa hastalar Cenab-ı Hakk'ın izniyle iyileşebilmektedirler. Şahmeran duası muhabbet ve sevgi isteyenler, evinde eşiyle huzuru olmayanlar için de birer cevaptır. Üç gün devam ederek altmış bir kez okumalıdır. Tüm dileklerin, yani hayır için tüm dileklerin olması için kırk bir kez okunması gerekir. Geceleri korkudan halas, yani uzak olmak için ve rahat uyumak isteyenler için Üç kere yatmadan önce okunması gerekli. Şahmeran duasını yedi kere okuyarak nazardan korunabilir. Şeytan ve cinnin şerrinden korunmak, gönül rahatlığı kötülüklerden sakınmak ve günahların affı için her sabah ve her akşam birer kez okunmalıdır. Ve Şahmeran duasının okunuşu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allahu la ilahe illa huvel veliyyul hakim. Allahu la ilahe illa huves semi'ul alim. Allahu la ilahe illa huve'r rahmanur rahim. Allahu la ilahe illa huvel vahidul ahad. Allahu la ilahe illa huvel fardul varid. Allahu la ilahe illa huve'r raufur rahim. Allahu la ilahe illa huvel azizur rahim. Allahu la ilahe illa huvel zahirul batin. Allahu la ilahe illa huvel ahadus samad. Allahu la ilahe illa huvel fettahul galim. Allahu la ilahe illa huvel azizul alim. Allahu la ilahe illa huvel hannanul mennanud deyyan. Allahu la ilahe illa huvel gadirul kahir. Allahu la ilahe illa huvel rafi'ul alim. Allahu la ilahe illa huve rabbul arşil azim. Allahu la ilahe illa huvel melikul kuddus. Allahu la ilahe illa huvel hamdul mubin. Allahu la ilahe illa huvel ba'isul varis. Allahu la ilahe illa huvel esmaul husna. Vel hayyu la ilahe illa huve. Fadi'un muhlisin. Lehu'd-din. Subhani rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. İnşallah her şeye hayat vererek ayakta tutan gerçek hayat sahibi manasını tabii ki sizlere beyan edeceğiz. Manası aynen bu şekilde: her şeye hayat vererek ayakta tutan gerçek hayat sahibi Rabbim, senden başka ilah yoktur. Her şeyden yüce olan hikmet sahibi Rabbim, sen gizli ve saklı her şeyi bilir ve işitirsin. Sen her şeye çok merhametlisin. Her şeyin tek ortaksız ve yalnız yaratıcısı Rabbim, senden başka ilah yoktur.
Eşi benzeri bulunmayan Rabbim, sen yaratılanlara karşı merhametli ve şefkatli olansın. Azameti büyük, merhametli ve her şeye galip olan Rabbim, senden başka ilah yoktur. Her şeyi hakkı ile bilen ve her şeyi hikmet ile açan Allah'ım, her şeye gücü yeten kadir olan Allah'ım, büyük arşın ve her şeyin sahibi, tüm gaflet, acizlik ve hatalardan uzak olan Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Ölenleri diriltecek olan ve bütün varlıkların gerçek varisi Allah'ım, senden başka ilah yoktur ve bütün güzel isimler yalnızca sana aittir. İnşallah Şahmeran duasını dediğimiz gibi en başta konunun başında belirttiğimiz gibi hangi hayır niyetiyle okunursa duası kabul olunur. Şahmeran duası Cenab-ı Hakk'ın nazarında makul olan dualardan biri olma özelliğine sahiptir. Duanın içerisinde Allah'ın isimleri bulunduğunda tüm dilekler için okunabilmektedir. Herhangi bir sıkıntınız var, herhangi gerçekten zor durumda olan bir işiniz var. İşte Şahmeran duasını bu işin içinde okunabilir mi? Evet, okuyabilirsiniz. Şahmeran duası etkisi oldukça çabuk olmaktadır. Kısmeti açmak ve bulmak isteyenler, işe girmek isteyenler, psikolojik sıkıntıları olanlar, evde eşiyle çocuklarıyla huzursuz olanlar ve her türlü hayır işinde kullanabilmekte. Tabii ki bunların belli sayısı var. yedi gün okunması gerekli. Büyük sıkıntıları olan, dertleri olan, evinde huzursuzluk olanlar için yedi gün muhakkak okunması gerekli. Ve adet sayısı kırk biri geçmemesi lazım. Çünkü adet sayısı her zaman tek sayıya tekabül etmektedir. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. İnşallah akşamınız hayırlara vesile olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.